Her şey o sabah başladı. Gözlerini açtın, alarm çaldı ama kalkamadın. Uykusuz olduğun için değil, ruhun bedeninden daha ağır geldiği için. O an tavanla aranda sessiz bir anlaşma yaptın. Keşke dünya bir süreliğine dursa ve ben sadece burada kalsam. Ama dünya durmadı. Sen de mecburen o yataktan kazındın. Banyoya gittin, yüzüne su çarptın ve en önemli kıyafetini giydin. Maskeni. Dışarı çıktığında herkes seni iyi sandı. Nasılsın diye sorduklarında otomatik pilotun devreye girdi. İyiyim, sadece biraz yoğunum. Yalan. Yoğun değilsin, yaralısın. Ama bunu kimseye söyleyemezsin. Çünkü zayıf görünmekten korkuyorsun. Güçlü olmak zorundasın. En azından öyle sanıyorsun. Aslında hikaye böyle başlamamıştı. Hatırla. Başlarda nasıldın? Hırslıydın, enerjiktin. Her işe koşan, ben hallederim diyen sendin. Tükenmişlik, tembel insanların hastalığı değildir. Tam tersine, tükenmişlik, kendinden çok fazla şey verenlerin, mükemmeliyetçilerin hastalığıdır. Kendi pilini başkalarının ışığı yanık kalsın diye tükettin. Sonra renkler solmaya başladı. Eskiden seni heyecanlandıran o şarkılar, o filmler, arkadaş buluşmaları. Şimdi hepsi sana sadece gürültü gibi geliyor. Buna anhedoni deniyor. Yani zevk alamama hastalığı. Üzgün değilsin. Keşke üzgün olsan. En azından bir histir. Sen hissizsin. Sanki hayatla aranda kalın, buğulu bir cam var. Onlar gülüyor, onlar yaşıyor, sense sadece izliyorsun. Ve sonra kaçış başladı. Telefon çaldığında irkiliyorsun. Bir mesaj geldiğinde cevap vermek sana Everest'e tırmanmak kadar zor geliyor. Sonra dönerim diyorsun. O sonra hiç gelmiyor. İnsanlardan uzaklaştıkça onlar da senden uzaklaşıyor. Tam da istediğin gibi. Ama aynı zamanda en korktuğun şey bu. Yalnız kalmak istiyorsun ama yalnızlıktan nefret ediyorsun. Bu çelişki seni içeriden yiyor. Artık sadece hayatta kalma modundasın. Sabah kalk, işe git, rol yap, eve gel, tavana bak. Döngü bu. Bedenin sana sinyaller gönderiyor. Başın ağrıyor, sırtın tutuluyor, miden bulanıyor. Doktorlar bir şeyin yok, strestendir diyor. Ama sen biliyorsun. Ruhun iflas bayrağını çekti. Sadece bedenin inatla yürümeye devam ediyor.
Ve son evre, zombi modu. Artık acı çekmiyorsun. Artık stres yapmıyorsun. Çünkü hissetme yetini tamamen kaybettin. Otomatik pilotta yaşıyorsun. Biri sana bağırsa da, sarılsa da tepki vermiyorsun. İçindeki o ışık söndü. Sadece nefes alıp veren biyolojik bir makinesin artık. Sabah uyanıyorsun çünkü zorundasın. Yemek yiyorsun çünkü ölmemek lazım. Ama yaşamıyorsun. Sonra o an gelir. Kırılma anı. Belki trafikte beklerken, belki kahve döküldüğünde, belki de durduk yere. Birden çökersin. Ağlamaya başlarsın ama nedenini bilemezsin. Ya da sadece duvara bakıp saatlerce kıpırdayamazsın. Sistem çökmüştür. Mavi ekran verdin ve korkuyorsun. Ben bittim diyorsun. Eskisi gibi olamayacağım diyorsun. Sana bir sır vereyim mi? Bozuk değilsin. Zayıf da değilsin. Sadece boşsun. Bir araba benzini bittiği için durduğunda ona zayıf araba demezsin. Benzin lazım dersin. Sen de yıllardır kendine bakım yapmadan, yağını suyunu koymadan tam gaz gittin. Bu çöküş zayıflığının değil, çok uzun süre güçlü kalmaya çalıştığının kanıtıdır. Peki nasıl çıkacaksın? Önce dinlenmeyi öğreneceksin. Ama senin bildiğin dinlenme değil. Telefona bakmak dinlenmek değildir. Beyni yormaktır. Radikal dinlenme yapmalısın. Tavana bak, çimlere uzan. Hiçbir şey yapma. Sıkılmaktan korkma. Bırak beynin o aşırı ısınmış işlemcisini soğutsun. Suçluluk duymadan durabilmek, iyileşmenin ilk adımıdır. Sonra en zor kelimeyi öğreneceksin. Hayır. Enerjin sınırlı bir bütçedir ve sen iflas ettin. Artık herkese borç veremezsin. Seni yoran arkadaşlara hayır. Mesaiye hayır. Gereksiz sorumluluklara hayır. Bencillik değil bu. Hayatta kalma mücadelesi. Uçak düşerken maskeyi önce kendine takarsın, değil mi? Şu an o uçak düşüyor. Maskeyi tak. Ve acele etme. Bir günde tükenmedin. Bir günde iyileşmeyeceksin. Kendine bebek adımları koy. Bugün sadece yatağını topla. Yeterli. Yarın sadece on dakika yürü. Harika. Kendine şefkat göster. O eski hırslı seni bir süreliğine rafa kaldır. Şu anki senin bir anne şefkatine ihtiyacı var. Bir komutanın emirlerine değil.
Bu karanlık tünelin bir sonu var. İnan bana var. O renkler geri gelecek. O kahkahalar geri gelecek. Ama önce şu anki halini kabul etmen ve kendine izin vermen gerekiyor. Durmaya izin ver. İyileşmeye izin ver. Sen yaptığın işlerden veya başarılardan ibaret değilsin. Sen sadece var olduğun için değerlisin. Eğer bu video sana beni anlatıyor dedirttiyse yalnız değilsin. Milyonlarca insan sessizce bu yükü taşıyor. Yükünü biraz olsun hafifletmek için buradayız. Kendine iyi bak. Çünkü senden bir tane daha yok. Abone ol ve iyileşme yolculuğunda bize katıl. Görüşmek üzere.